Arkadaşlar, size biraz da LG G Flex 2'nin performansından bahsetmek istiyorum. Kutudan ilk çıktığında telefon Android 5.01 ile çıkıyordu ve bu Android güncellemesini yani 5.1.1 güncellemesi almadan evvel gerçekten ben performans anlamında oldukça problem yaşadım. Belki bunu hani benchmark testleriyle ne kadar iyi anlatabiliriz tam olarak bilemiyorum ama şöyle söyleyeyim size. Android 5.01'de Snapdragon 810 2 GHz'de çalışan Snapdragon 810'da 40.000 civarlarında puan alırken daha sonra yapılan testlerde, yani Android 5.11 güncellemesi sonrasında yapılan yaptığım testlerde telefonun 55.000 seviyelerinde puan aldığını gördük. Bu da ciddi anlamda bir performans artışı demek anlamına geliyor. Gerçekten Android 5.1.1 güncellemesi LG G Flex 2'ye oldukça yarayan bir güncelleme oldu. Bunu hemen söyleyeyim. Telefon benim şu ana kadar gördüğüm 2 GHz'de çalışan tek Snapdragon 810 işlemci. 1.56 GHz'de çalışıyor maalesef HTC One M9. Bunu zaten incelemesinde de sizinle paylaşmıştım. Fakat Snapdragon 810'un 2 GHz'de çalışan tek bir versiyonu var. O da LG G Flex 2'de. Gerçekten burada en performanslı işlemciye sahip olmak istiyorsanız LG G Flex 2 tek tercih olabilir. Çünkü diğer Snapdragon 810'ların hiçbiri böyle çalışmıyor. Şunu hemen şöyle de söyleyebilirim size. Mesela Android 5.01 güncellemesini almışken, yani yeni bir güncelleme almamışken kutudan ilk çıktığı halinde ciddi anlamda bir problem vardı telefonda. Ben o Antutu testini yaptıktan sonra 40.000 38.000 civarlarında puan aldıktan sonra telefonun ekranını açmaya çalıştım. Telefonun ekranını dahi açamadım arkadaşlar. Yani bu kadar problem var telefonda. Çünkü çok ciddi ısınıyordu ve bu ısınmadan dolayı Snapdragon 810 termal throttling'e girip ciddi anlamda saat hızını düşürüyordu ve hatta belki yetmiyordu. Tabii onu yani bilmem şu anda imkansız. Yetmiyordu. Belki çekirdeklerini kapatmaya başlıyor teker teker. Bundan dolayı Android 5.1.1 güncellemesi LG G Flex 2 için hayati önem taşıyan bir güncellemeydi. Bunu da aldı telefon. En ufak bir problem yok. Bunu hemen söyleyeyim size. Ben telefonla ilgili çok fazla bir şey söylemek istemiyorum performansla ilgili. Çünkü zaten üstünde çok iyi bir işlemci var. Snapdragon 810 var ve saf halinde çalışıyor. Hiçbir şekilde sınırlandırılmamış bir versiyonu. Bunu da videonun üstünde zaten sizlerle paylaştım. Ben böyle bir paylaşım yapmıştım şeyde, nedir o, sosyal medya Twitter hesabımdan ve insanlar bana şey dediler, yani işte 2 GHz'de çalışan işlemci olur mu yok gibilerinden. Bu videonun üstünde size ekran görüntüsü paylaşıyorum 1.96 GHz'de işlemcinin çalıştığıyla ilgili.
Şimdi söyleyeceklerim, yani performansla ilgili bu kadar. Benchmark testlerini zaten sizinle paylaşıyorum. Kendi telefonunuzla ya da diğer Snapdragon 810 telefonlarla, hatta HTC One M9 Plus M9'la bunu karşılaştırabilirsiniz. M9 Plus mı dedim daha önce hatırlamıyorum ama M9'la bunu karşılaştırabilirsiniz diye düşünüyorum. M9 Plus değilsem özür dilerim. Onda MediaTek biliyorsunuz işlemci var. M9'un performansıyla karşılaştırabilirsiniz burada. Ben dediğim gibi LG G Flex 2'nin özellikle arayüz performansından da çok memnun kaldım. Oldukça akıcı bir arayüzü var. Bana sorarsanız G3'ten daha iyi bir arayüz akıcılığı var telefonun. Bu bendeki 2 GB RAM'e sahip. Bu telefon 3 GB RAM'e sahip olacağı olan bir modeli vardı. 32 GB'lık versiyonu, fakat ben şu ana kadar ondan hiç görmedim. Belki yani LG Türkiye bize o modeli de gönderirse onu da test etme şansımız olacaktır. Fakat 3 GB RAM modelinin çok daha iyi bir şekilde stabilite sağlayacağını düşünüyorum. Özellikle program giriş çıkışlarında. Şimdilik performansla ilgili söyleyeceklerim de bu kadar. Oldukça performanslı ve güçlü bir telefon. Fiyatına göre zaten müthiş bir telefon. Bunu hemen tekrar tekrar söyleyeyim. Tabi bu fiyatı ben hep şey olarak alıyorum. Yani paralel ithalat yoluyla alıyorum. Çünkü şu an maalesef LG G Flex 2'nin LG Türkiye garantili versiyonları çok pahalı. Yani 2400 lira seviyelerine satılıyor. Dediğim gibi paralel ithalatla 1500 liralara falan bulunabiliyor. N11.com'da falan gördüm ben. Birçok gitti gidiyor orada da var. Sadece bir internet sitesi vermiyorum reklamını yapıyormuş gibi. Ama dediğim gibi bu noktada LG G Flex 2'nin performansında bir problem yok, sıkıntı yok. Bunu açıkça söyleyeyim. Ben oldukça beğendim. Telefonum çalıyor. <laughs> Tekrar videoyu çekmemek için hemen şimdi telefonuma bakıyorum. Performansla ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar.